Ekonomi çok kötü gidiyor. Esnafın durumu çok kötü. Öyle söyleyeyim. Dün yani bu pandemi süreci bizi maalesef çok yıprattı işlerle alakalı.
Neden çok kötü?
Yani bu bir sıkıntıdır. Dün zabıtalarla biraz tartışmamız oldu. Şu iki sandalyeye. Yani geldiler bize biraz şey yaptılar. Üstümüze geldiler. Şimdi pandemi dedik. Dükkanlarımız kapandı. Malum bunlardan dolayı. Çok içeri girdik. Yani borçlarımız var, harçlarımız var. Biz vergimizi veriyoruz ama vergilerini vermeyenler çok rahat iş yapıyor bu memlekette.
Kimdir o vergilerini vermeyenler?
Ya işte yani nasıl söyleyeyim, büyük esnaflar yani küçük esnaf hep küçük esnaf eziliyor yani. Ben bu, bunlardan şikayetçiyim. Yani neden küçük esnaf eziliyor? Büyük esnaf yani hep şeyinde, rayında ama yani kimse bize sormuyor gelip. Şu iki sandalyeye her gün laf söylüyorlar. Ceza yiyoruz. Ceza şeylerimiz burada. Yani ne bileyim ben iki aya bir her gün üç yüz lira ceza yiyoruz yani. Öyle söyleyeyim ben. Yani işler zaten yarı yarıya düştü. Örnek veriyorum otuz kırk kilo sat- satıyorken örnek veriyorum. Şimdi yarı yarıya düştü. Daha da altına düşüyor yani. E şimdi insanlar yok. İnsanlarda bir tedirginlik var. Yani ben bunları bir şikayet olarak yani söylemek istiyorum. Keşke dün gelseydiniz, buradaki olayları bir rezilliği görseydiniz. Ya bundan sonra nasıl hareket edeceğiz? Şimdi tabii ki herkesin bir hareket etmesi lazım. Sıkıntılardan dolayı. Yani bizim söylememiz de olmuyor. Bunları biraz büyükler, ne bileyim işte belediye başkanlarımız bir ilgilenmesi lazım. Esnafla bir gelip dertleşmesi lazım. Yani büyük şehirden biraz da bundan yakınıyoruz yani. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yani Bursa'da büyük şehir yani hiç esnafın yani derdini dinlemiyorlar. Eskiden dinliyorlardı, şimdi dinlemiyorlar. Sadece seçim zamanı geliyorlar. Vaatler bir sürü sunuluyor. Şeyler söyleniyor ama hiçbiri uygulanmıyor maalesef. Yani biz ben bundan şikayetçiyim yani kendi adıma söyleyeyim. Biz küçük bir esnafız. Şimdi bak altı metrekareye mesafeyle üç kişi alıyoruz. iki kişiyi dışarı oturtturuyoruz. E şimdi girmiyor insanlar. Tedirginlik var malum. Yani bunlar yani benim demek istediklerim. Çok sevinirim yayınlarsanız.